Merhaba, Bernette B sıfır beş Akademi eğitim videomuza hoş geldiniz. Makinemizin üst iplik takılımı, şöyle büyük bobinlerimizi makinenin arka kısmına koyuyoruz. Şöyle küçük bir aparatımız var. Bunu şuraya takıyoruz. Oturtturduğunuz takdirde büyük bobinleri arka yere koyup sağ arka kısma koyup şu şekilde bir U dönüşü yaparak ipi alıyorsunuz ve ipi o şekilde takıyorsunuz. Eğer ki küçük makara takacaksanız onu buraya ya da ayaklı iplik tutucusuna oturtabilirsiniz, fakat şu tarz büyük bobinleri asla buraya ya da buraya yerleştirmeye çalışmıyorsunuz. Sağ arka kısma koyduk ve şuradan bir U dönüş yaparak aldık. Şurada bir çentiğimiz var. Çentikten ipi geçiriyoruz. Önden arkaya doğru iterseniz geçecektir. Şuradan arka kısmından beyaz parçanın altından doğru alıp dümdüz buradan aşağı iniyoruz. İpi buradan dümdüz aşağı alıyoruz. Şuradan sola doğru dönüyoruz. Şurada bir horozumuz var. Bu horozu yukarı doğru almak için volanımızı kendimize doğru çevirerek şuradaki parçayı yukarı çıkmasını sağlıyoruz ve bu parçanın sağından girip solundan doğru döndüğümüzde o parçadan geçtiğini şu önden baktığımızda görmemiz gerekiyor. Sonra dümdüz aşağı iniyoruz. Şuradaki çentikten ve iğnenin hemen üstünde sol taraftaki çentikten ipi geçiriyoruz. Otomatik iplik takmak için öncelikle baskı ayağını arkadan aşağı doğru indiriyoruz. Sonrasında şuradaki kolumuzu aşağı indirip alttan yukarı doğru şu parça ipi doluyoruz. Bastırıyoruz ve hemen iğnenin deliğine doğru bakarsak ince bir tel delikten geçti ve iki yarık var. İki yarığın ortasından ipi alıp arkaya doğru verdiğimizde, ki zaten şöyle öne doğru hafifçe çekerseniz ipin takıldığını göreceksiniz. Hafifçe ipi bollaştırarak parçayı bırakıyoruz ve bakın şu an arkada şu şekilde ipimiz geçmiş oldu. Arkadaki bu baloncuğu alıyoruz. Makinemizin masura sarımı için kesinlikle altına şu şekilde dikiş ipi dediğimiz pamuklu iplikler kullanıyorsunuz. Bunları yüz yirmi numara dikiş ipi diye temin edebilirsiniz. Bu büyük bobinleri de yine makinamızın sağ arka kısmına koyuyoruz. Boş masuramızı bu yere oturtuyoruz. Bunu yaparken tabii ki makinenizin açık olması gerekiyor masura sarımı için. Buradan yine U dönerek aldık. Şurada bir ok işaretimiz var. Oku takip ederek şuradan bir U işareti döndük ve birkaç tur masuramızın üzerine ok yönünde ipimizi doluyoruz. Sonrasında şu pimi sağa doğru çekip pedalınıza bastığınız takdirde masuranız zaten sarılacaktır. Yeteri kadar sardırdığınızı düşündüğünüzde ayağınızı pedaldan çekip masurayı sola itip şu şekilde yukarı çekip işimizi bitirebiliyorsunuz.
Masurayı makineye yerleştirmek için şuradaki kapağı açıyorsunuz. Şu şekilde alıyoruz kapağımızı ve masurayı buradan çıkarıyoruz. Takmak istediğiniz masuranın sarım yönünün saat yönünün tersine olacak şekilde bu mekanizmanın içerisine bırakıyoruz. Ve sonrasında bu ipi en sağa doğru götürüp, bakın hemen şurada minik bir yarık var. Yarığın içerisinden ipi sol doğru çekerek geçiriyorum gördüğünüz gibi. Sonrasında şurada bir ok işareti var. Buradan ok işaretini takip edip sola dönüyorum ve şuradan yukarı doğru çekerek ipi kesiyorum. Alt ipliği ilk başlarda doğru takıp takmadığınızı muhakkak kontrol edin. Bunun için ayağı aşağı indirdiğinizde, üstten gelen ipi elinizle tuttuğunuzda ve volanı kendinize doğru çevirip iğneyi bir tur aşağı yukarı hareket ettirdiğinizde alt iplik yukarı gelecektir. Yukarı aldığınızda bakın şu an ipi çekiyorum ve üstten geçerek, masuranın üstünden geçerek delikten yukarı çıkıyor. Bu doğru iplik takılımını gösteriyor. Eğer ki bu şekilde göstermiyorsa, başka bir şey şekilde yukarı çıkıyorsa ipliği yanlış taktım anlamına gelir. Daha sonrasında baskı ayağını yukarı alıp şu kapağı önce sol tarafı şuraya oturacak şekilde iterek takabiliyorum. Makinemizin önce tuşlarından bahsedeceğim. Buradan desen seçimlerimizi rahatlıkla yapabiliyoruz. Buradan sıklık seyreklik ayarlarımızı, buradan zigzag en ayarımızı, buradan iğnemizi sağ, sol ya da orta pozisyon şekliyle ayarlayabiliyoruz. Tansiyon ayarımızı buradan yapıyoruz. Tansiyon ayarımız üst iplik gerginliğidir. Rakam büyüdükçe gerginlik artar, rakam küçüldükçe gerginlik azalır. Buradan ayarımızı yapabiliyoruz. İleri geri dikiş dediğimiz sistem buradan aşağı doğru bastırdığımızda geri diker, bıraktığımız zaman düz dikmeye devam eder. Hemen şu tepe kısımdaki şu bölümden de artı yöne doğru çevirirsek ayak baskı basıncını arttırmış, eksi yöne doğru çevirirsek ayak baskı basıncını düşürmüş oluruz. Bu dişli ve kum, ayak arasında kumaşın yürüyüp yürümemesiyle orantılı bir şeydir. Bunu makine çalıştırmadan ya da işi görmeden ayar yapamıyorsunuz maalesef ki. Önce bir makineye bakıp işin yürüyüş şekline göre ayarınızı tepe kısmından rahatlıkla yapabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz desenlerin fark ettiyseniz siyah, gri ve kırmızı şeklinde üç farklı rengi var. Aynı şekilde sıklık ayarımızda da bu renkler mevcut. Ben eğer ki siyah desenleri yapacaksam şu aralığı siyahta herhangi bir aralığa denk getiriyorum.
Eğer ki ben kırmızı deseni yapacaksam kırmızıya, ben diyelim ki B'deki gri deseni yapacağım. O zaman da burayı griye getirmem gerekiyor. Yani gri renk gri desenler, kırmızı renk kırmızı desenleri, siyah renkte siyah desenleri temsil ediyor. Biz öncelikle düz dikiş deneyeceğiz. Makinemizi A'da getirdik. Düz dikişte sıklık seyreklik ayarı genelde üç ve ikinin ortasıdır ya da üç şekliyledir. Ben iki buçuk şekliyle ayarladım ve zigzag enini sıfıra getiriyorum ki sağa sola gitmeyecek. Düz dikişte kesinlikle zaten sıfırda olması gerekiyor. Buradan ayarımı yapıyorum. İğnem yine tabii ki orta pozisyonda kalacak ve makinemi dikişe başlatabilirim. Ayağımın altına kumaşımı koydum, baskı ayağımı indirdim ve pedalıma basarak makinemi çalıştırıyorum. Fakat makinenizin açma kapama düğmesini oraya basarsanız hemen fiş taktığınız yerdeki bölüme iki bölüm var. Birinci bölüm makinenizin yavaş çalışan bölümüdür. Burayı açtıysanız, yani daha doğrusu salyangoza doğru açtıysanız makineniz yavaş çalışacaktır. Örneğin bu şekilde. Eğer ki siz tam tersi makineyi tavşan bölümünde açarsanız makineniz daha süratli çalışacaktır. İleri geri dikişinizi makine çalışırken yapabilirsiniz. Şu şekilde ileri geri dikişimi de yaptım. Rahatlıkla görebiliyorum. Diyelim ki biz zigzag yapacağız. Hemen kumaşımda yerimi değiştirdim. Buradaki alandan B bölümüne geçiş yaptım. Ve dedim ki B bölümünden acaba hangi deseni yapmak istiyorum? üç tane farklı dekoratif desenim var. Ben dedim ki öncelikle normal siyah olan düz zigzag yapayım. O yüzden buradaki sıklık ayarımı biraz sıkıyorum. Zigzag'da buradan tepe kısmından bir en belirliyorum. Ve pedalıma bastığım takdirde makinem dikişe başlıyor. Bakın şöyle zigzag dikişimi görebiliyorum. Daha sık istiyorsam buradaki ayarı daha sık bir şekilde ayarlıyorum. Daha sık yapıyorum. Şöyle. Bakın daha sık oldu. Ya da daha enli, enli olmasını istiyorsam da buradan altı milimetreye kadar rahatlıkla ayarlayabilirim.
Daha sonrasında diyelim ki başka bir desen seçmek istiyorum. Başka bir desen kullanacağım. Kumaşımda yine yerimi değiştiriyorum. Bu sefer de dedim düz dikiş yerine penye dikişi yapmak istiyorum. Yani düz dikişteki kırmızı dikişi kullanacağım. Hemen bunu kırmızıya getirdim ve artık A'daki kırmızı deseni kullanıyorum. Bu yüzden zigzag yapmayacağım için sıfıra getirdim zigzag enini ve makineyi çalıştırıyorum. İleri geri yaparak penyeyi esnetmeden daha konforlu bir dikiş sağlıyor. Ve esnese de kopmaması için bayağı şöyle görmüş olduğunuz üzere kalın ve sert bir dikiş yapıyor. Gri desenlerden yapmak istiyorsam örneğin Denizli'deki D'deki gri deseni, tarak desenini hemen burayı griye getirdim. Desenim zaten D'de ve tepe kısmını biraz zigzag atacağı için dörde getirdim. Ve makineyi çalıştırıyorum. O bana gri deseni rahatlıkla yapıyor. Şurada görmüş olduğunuz üzere tarak desenini şu şekilde dikebiliyorsunuz. Makinemizin ekstradan bir de genişletme parçası var. Şuradaki kısmı çıkarttığınızda, sola doğru tutup çektiğinizde daha geniş bir tezgahı var. Onu takabiliyorsunuz. Şöyle ayaklıdır. Bu ayaklar şöyle kapanıp açılabiliyor. Açtığınız takdirde şu ağız kısmına girecek şekilde ittiğiniz zaman bu aparatı takıp daha geniş bir çalışma alanı sağlayabiliyorsunuz kendinize. Bu şekilde makineyi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Makinemizde ilik açmak istediğimiz zaman ayağı değiştirmemiz gerekiyor. İlik ayağımız şudur. Şu görmüş olduğunuz ayak. Hemen şurasında bir düğme simgesi vardır. Şuradaki kolu şu şekilde tutup yukarı doğru ittiğinizde bu bölüm açılıyor gördüğünüz üzere. Buraya normal şartlarda hangi düğme boyutunda ilik açacaksanız o düğmeyi sıkıştırıyorsunuz. Ben şu anda bir düğmem olmadığı için bir masura sıkıştıracağım ve size bir boyut vereceğim. Daha sonrasında bu ayağı buraya takmamız gerekiyor. Mevcut ayağımızı çıkartmak için şurada hemen arkada, ayağın arkasında bir mandal var. O mandala bastığınızda ayak aşağı doğru düşüyor.
Daha sonrasında yerine yeni gelecek olan ayağı şuradaki dübeli şu altı oluklu olan kısmı oturacak şekilde ve düğme kısmı arkada kalacak şekilde göz hizasıyla yerleştiriyorsunuz. Sonrasında ayakta, ayağı havaya aşağı indirdiğimiz, havaya kaldırdığımız ayak butonundan aşağı doğru indirdiğinizde zaten buraya bakın oturmuş oluyor. Kumaşımızı ayağın altına koyuyoruz. Önden başlayacağı için arkaya doğru biraz fazla koyuyoruz. Ayağımızı aşağı indirdik. İlik açabilmek için öncelikle buradan ilik desenimizi seçiyoruz. Daha sonrasında şurayı tabii ki sıklık seyreklik olarak yine griye getiriyoruz ki buradan, e, desen seçimlerimizi rahatlıkla yapabilelim gördüğünüz üzere. Bunu ben şu anda ilik sembolü gibi gözüken sık ayarına getirdim. Ve tepedeki şu kısmı rakamını altıya getiriyorum ki daha enli bir ilik olsun. Desenimizi seçip ayarımızı yaptıktan sonra hemen şurada bir e, ilik kolumuz var. Otomatik iplik takıcının arkasında bir ilik sembolü olan kol. Bu kolu aşağı doğru indirdiğinizde ve arkaya doğru bastığınızda bakın arkaya doğru basık kalıyor bu kolumuz. Ve daha sonrasında tek yapmanız gereken makineyi çalıştırmak. Çalıştırırken iğneden gelen ipi biraz uzun bırakın. Çünkü makine ilk başladığında bazen o ipi iğneden çıkarabiliyor. O yüzden bu ipi e, uzun bırakmakta fayda var. Ve makinenizi pedala bastığınız takdirde iliğinizi açacak. Tek yapmanız gereken başladığınız yere geri geldiğinizde ayağınızı pedaldan çekmek, iğnenizi yukarı almak ve şu şekilde iliğinizi rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bu sıklık seyreklik ayarını dediğim gibi e, tepede göstermiş olduğumuz butonlardan çevirerek daha sıkı ya da daha seyrek ya da tam tersi daha enli ya da daha dar yapabilirsiniz. Bir örnek daha gösterecek olursak yine yerini değiştirdim. İkinci bir ilik için şuradaki kola arkaya doğru bastırdım. Desenimi biraz daha sıkı hale getirdim. Yani o siyah bölümdeki sıfır ile bir arasında getirdiğim alanı daha çok sıfıra yaklaştırdım ve makineyi çalıştırıyorum. Ayağımı pedaldan çektim. Başladığım yere gelince iğnemi yukarı pozisyona alıyorum ve şöyle gösterelim. Bakın bu daha seyrek ve bu daha sık bir ilik oldu. Dediğim gibi sıklık seyreklik ayarını rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz.
İliğimiz bittikten sonra şu push kolu dediğimiz kolu yukarı doğru çekip ayağınızı yine az evvel gösterdiğim gibi mandala basıp çıkartarak normal dikiş ayağını takıp işlemlerinizi devam ettirebilirsiniz. Son olarak makinemizin bakımı dediğimiz yağlama kısmına değinecek olursak şu mekik kapağını açtığımız takdirde masurayı buradan çıkarttığımız zaman hemen şuradan iki adet delik göreceksiniz. Büyük olan, şu anda da buradan bakıldığında gözüken büyük deliğe bir damla yağ damlatmanız gerekiyor. Bunu muhakkak her açtığınızda makineyi bir kere yağlayın ve şöyle başlayın. Daha sonrasında makineyi eğer ki uzun vadede, uzun saatlerce çalıştıracaksanız her üç masurada bir muhakkak bu deliğe, büyük deliğe bir damla yağ damlatmanız gerekiyor. Onun dışında burada biriken havları ee, bir fırça yardımıyla temizleyebilirsiniz. Bunun dışında başka herhangi yağlanacak bir yerde söz konusu değildir. Makinemizin kullanımı bu kadar. İyi günlerde kullanın.